Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Ne var ne yok?
Çok şükür, çok şükür.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Ne var ne yok?
Allah şükür. Ne var ne yok? Nasıl işler?
Vallahi ha böyle ufak ufak geziyor işte.
Allah kolaylık versin.
Ne yapalım?
İşiniz rast gelsin.
Otur ne ikram edelim?
Sağ olasın.
Vallahi.
Biraz dolaşalım. Var mı isteğiniz?
Geziyorum ya.
İşiniz rast gelsin.
Vallahi zamanım varsa bir şey ikram edelim.
Sağ olasın.
Var mı isteğin?
Çok sağ olasın.
Hadi saygılar.
Kolay gelsin.
Tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir. Kim girecek aramıza?
Selamünaleyküm.
Canımız, kanımız bir, tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir.
Hayırlı işler. Ne var ne yok? Nasılsın? Nasıl işler? Allah kolaylık versin. Koşturmaca sonuçları bekliyoruz.
Kim girecek aramıza?
Bakalım inşallah. En sonunda açılacak. Var mı isteğiniz?
Canımız, kanımız bir.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Dede Korkut bize söyler, Fuzuli Yunus'u över.
Evet, Allah'a emanet olun. Nasıl?
Elbet Türk Türk'ü sever. Azerbaycan Türkiye. Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar Azerbaycan Türkiye.
Amca var mı diyelim? Menderes Usta hayırlı işler.
Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan.
Kolay gelsin. Ne var ne yok? Rahatlığı. Allah kolaylık versin. Var mı isteğiniz? İşin rast gelsin. Allah'a emanet olun amca. Görüşürüz. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Ne var ne yok? Nasıl işler?
Nasılsınız? Vallahi iyidir ya.
İşin rast gelsin. Var mı isteğin?
Allah razı olsun. Allah'a emanet.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olasın.
Vallahi.
İşin gücün rast gelsin.
Hadi görüşürüz.
Selam söyle.
Sağ olun. Aleykümselam.
Evet, Ümit Fatih. Selamünaleyküm.
Dağımız taşımız bir, töremiz aşımız bir.
Nasıl işler? Var mı isteğin?
Kim girecek aramıza?
Allah'a emanet olun. İşin rast gelsin. Selamünaleyküm.
Derdimiz gözyaşımız bir, dağımız taşımız bir, töremizi aşımız bir.
Hayırlı işler. Ne var ne yok? Nasılsın? Nasıl işler? Allah'ın kolaylık versin. Var mı isteğin? Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet. Allah kolaylık versin.
Kim girecek aramıza?
Sağ olasın.
Derdimiz gözyaşımız bir.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Ankara Bakü'ye kardeş, Gence Erzurum'a eş, iki sevda iki güneş, Azerbaycan Türkiye.
Ne var ne yok? İyi misiniz? İyi. İşiniz rast gelsin. Var mı isteğiniz abi? Allah kolaylık versin. İşiniz rast gelsin. Merhaba efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok?
Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar Azerbaycan Türkiye.
Rahatınız iyi. Teşekkür ederim. Selam verelim. Var mı isteğiniz? Teşekkür ederim.
Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan.
Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Ne var ne yok?
Ege'den Hazar'a kadar, beşikten mezara kadar Azerbaycan Türkiye.
Nasılsın? Rahat iyi. Allah'a şükür. Çok teşekkür ederim.
Tarihin Destan iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar Azerbaycan, Türkiye.
İşin rast gelsin abi.
Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan.
Görüşmek üzere. Hayırlı işler. Hayırlı olsun.
Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar Azerbaycan, Türkiye.
Elini değiştirmeyin geliyor. Evet, nasılsınız, iyi misiniz?
Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan.
Teşekkür ediyorum. Reşit Kaşıkara, Yoldaş AK Parti Belediye Başkanı aday adayı. Nasip olursa inşallah. Var mı bir isteğiniz?
Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar Azerbaycan.
Saygılar sunuyorum. Abla kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.